Evet sayın seyirciler, biz keş şifre, keşifre ekibi olarak, <laughs> lütfen güldürmeyin, ekip olarak
Keş. Keş.
İstanbul'da bir restoranın mutfağına girdik.
İtiraf etti kendisi keş.
Bakın, görün, izleyin, ne gibi görüntülerle karşılaştığımızı, nasıl bir Türkiye'de yaşadığımızı ve nasıl bir restoranlarda nasıl yemekler yediğimizi hep birlikte görelim. İşte görüyorsunuz pizza açıyor.
Ailemin için pizzası ne?
Pizza açarken görüyorsunuz bir eldiven bile takmıyorlar.
Ha.
Bir eldiven bile takmıyorlar.
Meksika'da.
Yani bu kadar olur. Eldiven takmaz mı bir insan pizza yaparken? Düşünün, o pis elleriyle bu hamura, temiz hamura dokunuyor. Daha sonra insanların sağlığıyla oynuyor. Soruyoruz şimdi. Hüseyin Bey,
Ne var? Şuna bak yana.
İnsanların sağlığıyla oynamaya utanmıyor musunuz? İnsanların sağlığıyla oynamaya utanmıyor musunuz efendim?
Yok.
Neden utanmıyorsunuz?
Ya alışın başımdan.
Görüyorsunuz bizi nasıl kovuyorlar? Kovuyorlar bizi.
Alışın başımdan.
Evet. İşte görüyorsunuz bir rezalet daha. Adamın elinde saat var. Saati görüyorsunuz.
Motorcu.
Motorcu, kimliğiyle motorcu ama domates doğuruyor.
Benim meselem değil ki kardeş.
Domates doğuruyor. İşte görüyorsunuz. Bu masum surat aslında son derece hain ve kinci bir surat. Şimdi görüyorsunuz Sinan Usta'yı. Evet Sinan Usta. Halkın sağlığıyla oynadığınız yeter. Bir senelik çorbayı millete verdiğiniz yeter. Biz keşif logo ekibi olarak bu olaya dur demek istiyoruz. Konuşma lan diyor bana. Aa o ne vuruyor bana. Aa, ba, olamaz falan filan. Hop, ay. Gidiyoruz, kaçıyoruz sayın seyirciler, kaçıyoruz.